Saat 15.40 sıralarında Düzce'nin İslahiye köyünde 5.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 7.9 kilometre derinlikte meydana gelen deprem Bolu'da da hissedildi. Yaklaşık 10 saniye boyunca süren sarsıntı Bolulu vatandaşları da sokağa döktü. Bir vatandaş ise deprem anını anlattı.
Aşağıdayız, bir de deprem gördük ya daha önce, öncü mü diye fırladık içeriden. İnşallah bir şey olmaz.
Çok sallandı mı?
Çok sallandı. Ben hala <laughs> sallanıyorum hatta, çok sallandı yani. 5.3 diyorlar ama emin değilim.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner ve AK Parti Doğu Anadolu Koordinatörü Nurettin Doğanay da Düzce'de saat 15.40'da gerçekleşen İstanbul'dan da hissedilen korkutan depreme ilişkin sosyal medya hesaplarından geçmiş olsun paylaşımı yaptılar. Bolu Valisi Ahmet Ümit, Düzce'de 15.40'da meydana gelen 5.0 büyüklüğündeki deprem ilimizde de hissedilmiş olup yapılan ilk araştırmalar neticesinde herhangi bir olumsuzluk bildirimi alınmamıştır. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletir, tedbirli olunmasını rica ederim. Rabbim tekrarından korusun ifadelerini kullandı. AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın da deprem yıl dönümünde bir kez daha kendini hatırlattı. Tedbiri elden bırakmayalım. Merkez üssü Düzce'nin Çilimli ilçesi olan depremi hisseden tüm hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim beterinden saklasın mesajını verdi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da depremin Bolu'da da şiddetli bir şekilde hissedildiğini belirterek sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu.
Biraz önce Düzce ilimizde 5.3 büyüklüğünde bir deprem yaşadık. Tabii deprem Bolu merkezde de şiddetli bir şekilde hissedildi. Düzce Belediye'mizi aradım, belediye başkanımızı. Danışmanıyla görüştüm. Herhangi bir hasar olmadığı yönünde bilgiler aldık. Bolu'da da şu anda can ve mal kaybına ilişkin herhangi bir olumsuz haber gelmedi. Allah beterinden korusun. Ama bu deprem vesilesiyle Türkiye'nin bir deprem kuşağında yer aldığını tekrar hatırlamış olduk. Bütün yöneticilere, siyasilere bu ders olsun. Vatandaşımız da inşallah sıkıntılı binalarla ilgili bundan sonra kamunun uyarılarını daha çok dikkate alır.
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, Düzce'nin Çilimli ilçesinde meydana gelen ve Bolu dahil olmak üzere çevre illerimizde hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, can kaybının olmamasını temenni ediyorum. Allah tüm felaketlerden vatanımızı ve milletimizi korusun ifadelerine yer verdi. AK Parti Doğu Anadolu Koordinatörü Nurettin Doğanay da Düzce'de meydana gelen ve Bolu'muz başta olmak üzere çevre illerde hissedilen deprem sonrası can ve mal kaybının olmamasını temenni ediyor. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim her türlü afetlerden korusun inşallah dedi.
Anne, istersen gel dükkana.